Evet arkadaşlar, ben Emre. Terraria bölümümüze hoş geldiniz. O video düştü. <laughs> Şimdi hop Oppa Gangnam Style, Gangnam Style. Şimdi biz bunun yanına Generator, Can Kito. Haha. Bunun tam altına lav koyacağım abi. Öldüreceğim. Muha. Ne kadar trollüm ha. Ulan NPC'den troll, NPC trollük yapıyorum. Nasıl satayım? <laughs> Bendeki de fantezi var ya. Tablo değil. Allah. Var ya, şimdi aklıma geldi. Tablo diye koysam ya ben onu oraya. <laughs> Ay. Ama çok komedi olur ya. Tabela. Yani tabelamız hayırlı olsun. Hayırlı olsun tabii ki de. Ve sabah oluyor, oley. Hayatımın en mutlu gününe doğuyoruz. Şimdi direkt bir odundan bir kapı yapacağım. Çok önemli. Şimdi oyunda herkes dur buraya yapmayalım. Oyunda şerefsiz cani orospu çocuğu. Şimdi oyunda herkes Allah'ım ya, lafı unuttum, evi. Benim gibi yapmanızı öneririm ama yani keyfinize bağlı. Oyunda herkes sabah sever çünkü. Yani bazıları sevmez. O da ayrı. Sabah ne yapacaksın abi? Der. Birçok madde var abi oyunda. Tanıtacağım. Siz yani ben böyle anlatmayı sevmem. Rahatsız eder beni. Burada evin burasını tamamlayacağız. Mala bak ya. Hayır, odunum kalmadı. Şu an mikrofon tam boğazımda duruyor.
Saçları bir keresine böyle yapayım dedim. Karakter yaratmayı sonra gösteririm. Mantarları toplayalım. Mantar. Vallahi lan koş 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 koş. Öldürebilseydim çok efsane <laughs> olurdu. Mikrofonu kendime yaklaştırdım. Sanırım şu an güneş acayip hızlı batıyor ya. Kendi <laughs> survival <laughs> Minecraft alışmışız. Survival değil mi? Kendi map'imi de göstereceğim size. Terraria'da yaptığım. Bayağı bir gelişme var onda. Zaten olmak zorunda. Hay senin dinin cani. Gerçi onların silme değil mi lan sen? Silme. Aziz Allah diyelim. Gel lan buraya slime. King man. Tamamdır. Gold altın balık. Neyse. Orada su altında bir maden var sanırım. Stone'lara çökelim azıcık. Stone da az bulunmaya başladı çünkü. Ay malak slime. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ağaçlar çok uzun ve sen slime beni öldürmeye çalışıyor.
Bu seriyi bırakıp multiplayer seriye başlayabilirim. Yani bir arkadaşımla. Ama tanıma ihtimaliniz var çünkü benimle oynadı. Yani video çektik. O çekti. Yeni silahımız.
Abi gidip suda tırsıyorlar.